Herkese merhaba. Bugün kadın sağlığını konuşacağız ama durun, hemen bildiğiniz o rutin kontroller falan gelmesin aklınıza. Bu defa genellikle kimsenin pek konuşmadığı, o derin sessizlikle geçiştirilen konulara dalacağız. Hadi şöyle bir duralım ve düşünelim. Bu iki kelimeyi duyunca zihninizde ne canlanıyor? Büyük ihtimalle yıllık jinekolojik muayeneler, hamilelik takibi, belki menopoz falan, değil mi? Ve evet, tabii ki bunlar inanılmaz önemli konular.
İşte biz bugün tam da bu noktadayız. Buzdağının görünmeyen kısmı. Kadınların sağlık yolculuğunda yaşadığı, çoğu zaman dile getirilmeyen, hatta utanılan ama hayat kalitesini dibe çeken o gizli zorluklar.
Ve ilk durağımız modern annelik. Çünkü günümüzde anne olmaya giden yol pek çok kişi için teknolojinin ve etiğin iç içe geçtiği karmaşık bir labirent haline gelebiliyor. Yardımcı üreme teknikleri, yani kısaca YÜT. Biliyorsunuz bu teknikler çocuk sahibi olmakta zorlanan sayısız çift için muazzam bir umut kapısı. Ama işte o kapı aralandığında beraberinde cevaplaması hiç de kolay olmayan sorular da getiriyor.
Mesela bakın, iki temel yaklaşım var. Birincisi homolog fertilizasyon. Bu ne demek? Gayet basit. Evli çiftin kendi yumurta ve spermi kullanılıyor. Türkiye'de bu yasal bir sorun yok. Ama ikincisi var, yani heterolog fertilizasyon. İşte burada işin içine bir donör, yani bir bağışçı giriyor. Sperm, yumurta ya da embriyo bağışçısı. Ve tam bu noktada Türkiye'deki yasalar dur diyor. Neden mi? Çünkü soybağı, vilayet, aile yapısı gibi çok hassas konular devreye giriyor.
Ve bu teknolojiyle birlikte öyle sorular ortaya çıkıyor ki akıl almaz. Düşünsenize, bir çift boşandı diyelim, dondurulmuş embriyoların kaderi ne olacak? Ya da bir taşıyıcı anne doğurduğu bebeği vermek istemezse, donör aracılığıyla dünyaya gelen bir çocuk yıllar sonra bilmeden öz kardeşiyle tanışıp evlenebilir mi? Yani bunlar gerçekten de baş döndürücü sorular ve dürüst olalım, bu soruların henüz net cevapları yok.
Peki, anneliğe giden yoldaki bu etik labirentten çıkıp şimdi de doğum sonrasına, bedenin yıllar boyunca taşıdığı o sessiz yüklere bakalım. Çünkü evet, bu da genellikle üstü örtülen bir başka gerçeklik.
Kaynaklarımızdaki bir vakadan yola çıkalım. Mesela F. Hanım, 57 yaşında, 4 çocuk annesi, sürekli bir dolgunluk hissiyle ve sanki mesanesi hiç tam boşalmıyormuş gibi bir dertle yaşıyor. F. Hanım'ın bu durumu aslında o kadar çok kadının herhalde normali bu diyerek sessizce katlandığı bir sıkıntının birebir aynısı.
İşte F. Hanım'ın yaşadığı bu durumun tıptaki adı pelvik organ prolapsusu, kısaca POP diyoruz. Yani en basit haliyle içerideki organları yerinde tutan kas ve bağ dokusu zayıflayınca organların aşağı doğru sarkması. Ve inanın bu sandığımızdan çok daha yaygın. Kaynaklara göre kadınların neredeyse yarısı hayatının bir döneminde bunu yaşıyor. Ama en ilginci ne biliyor musunuz? Çoğu kadın bunu yaşlılığın, doğumların doğal bir sonucu olarak görüp doktora bile gitmiyor.
Peki bu sarkma tam olarak nasıl oluyor? İşte bunu anlamak için gerçekten harika bir benzetme var. Delancey ve Norton'un kuru havuzdaki gemi teorisi. Gelin bu metaforla olayı çok daha net bir şekilde kavrayalım.
Şimdi gözünüzde canlandırın. Bir kuru havuz var. Havuzdaki gemi bizim pelvik organlarımız. Rahim, mesane falan. Bu gemiyi iskeleye bağlayan halatlar var. Onlar da bağ dokularımız. Ama gemiyi asıl ayakta tutan şey ne? Havuzdaki su. İşte o su bizim pelvik taban kaslarımız. Sorun nerede başlıyor biliyor musunuz? O su seviyesi düştüğünde, yani kaslar, doğumlar, yaş ya da ağır kaldırma gibi sebeplerle zayıflayınca, bütün yük kime biniyor? Halatlara. Bir süre sonra o halatlar da esniyor, gevşiyor ve hop gemi yani organlar aşağı doğru kaymaya başlıyor. Harika bir benzetme değil mi?
Tabii bu fiziksel değişimlerin bir de psikolojik ve özel hayata yansıyan bir tarafı var. İşte, şimdi de en az konuşulan, en tabu konulardan birine, mahremiyete ve cinsel sağlığa geliyoruz.
Yine kaynaklardan bir örnek. 36 yaşındaki A hanım. İlişki sonrası kanamaları var ve cinsel isteği neredeyse hiç yok. Ama en acısı ne biliyor musunuz? Cinselliğin kadın için bir zevk değil, sadece yerine getirilmesi gereken bir görev olduğuna inanıyor. İşte bu durum meselenin sadece fiziksel olmadığını, toplumun bize yüklediği yanlış kodlarında ne kadar yıkıcı olabildiğini gösteriyor.
İşte o yanlış kodlardan sadece bir tanesi. Cinselliği başlatan kadın ahlaksızdır. Düşünebiliyor musunuz? Bu ve bunun gibi onlarca, yüzlerce mit, A hanım gibi sayısız kadının zihnine kazınmış durumda. Sonuç ne oluyor? Suçluluk, utanç, cinsel isteksizlik, bir türlü kırılamayan bir döngü.
Halbuki olması gereken sağlıklı ve doğal süreç ne kadar basit değil mi? Her şey istekle başlıyor. Sonra uyarılma geliyor, orgazm ile zirveye çıkıyor ve çözülmeyle beden normale dönüyor. İşte o bahsettiğimiz bütün o fiziksel sorunlar ve toplumsal mitler bu doğal ve sağlıklı döngünün herhangi bir halkasını kırıp atabiliyor.
Peki, iyi, güzel de tüm bu karamsar tablonun bir çözümü var mı? Elbette var. Şimdi gelelim işin umut dolu kısmına. Çözüm destek yoluyla güçlenmekten geçiyor.
Ve bu destek sisteminin merkezinde de özellikle hemşireler gibi birebir temas kuran sağlık profesyonelleri var. Düşünsenize, bir hemşire IVF sürecindeki çifte o etik labirente yol gösterebilir, pelvik organ sarkmasını önlemek için Kegel egzersizleri gibi basit ama hayat kurtaran bilgileri öğretebilir ve en önemlisi yargılamadan dinleyerek cinsel sağlık gibi en mahrem konuların bile konuşulabileceği güvenli bir alan yaratabilir. İşte bu ilaç yazmaktan çok daha fazlası. Bu gerçek bir destek.
Kısacası günün sonunda her şey gelip tek bir noktaya dayanıyor. Sessizliği bozmak. Karşınızdaki sorun ne olursa olsun. İster teknolojiyle gelen etik bir açmaz, ister bedeninizdeki bir değişim, ister en mahrem konulardaki bir sıkıntı, çare konuşmaya başlamakta, bilgili ve şefkatli bir destek aramakta. İyileşme tam da buradan başlıyor.
Ve bu bölümü aslında hepimize dönük bir soruyla kapatmak istiyorum. Sadece kadınlara değil, herkese. Toplum olarak biz bu gizli konular hakkında açıkça konuşmaya, bu sessizlik duvarını yıkmaya ve ihtiyacı olanlara gerçekten destek olmaya ne kadar hazırız? Bence bu hepimizin üzerine biraz kafa yorması gereken bir soru.